Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günde yeni bir vlogla karşınızdayız. Bugünkü maçımız Hırvatistan-Japonya mücadelesi. Oldukça renkli olacağını düşünüyorum. Çünkü iki takımın da taraftarları gayet renkli taraftarlar, heyecanlı, tribünleri dolduran, neşeyle, zevkle mücadeleyi izleyen taraftarlar. Hep birlikte görelim. Ben çok keyif alacağımızı düşünüyorum. Bu arada şuna da değineyim. Harika bir ulaşım sistemi oluşturmuşlar. Her yerden ücretsiz otobüsler, metrolar, stadyumdan stadyuma, konaklamalardan stadyumlara. Böyle güzel insanlarla bayağı başarılı yani. O yüzden ulaşım konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. El Canub Stadyumuna giriş yaptık güvenlik kontrollerinin ardından ve stadyumun içine doğru ilerliyoruz. En beğendiğim stadyum oldu bu arada bu. Bir tane özel bir tasarımcı tasarlamış. Şu an adını hatırlayamıyorum ama gayet gerçekten dışarıdan da içeriden de keyifli, güzel bir stadyum.
Croatia.
Goal for Croatia! Gol za Hrvatsku 1-1! Günün galibi Hırvatistan oldu. Penaltılar sonunda. İlk penaltılara giden maçtı. Ona da tanık olmuş olduk. Farklı güzel bir tecrübeydi. Sadece diğer kalede olması biraz üzdü ama yine de fena değildi. Japonya evine gidiyor. Yazık oldu. Adamlar İspanya'yı, Almanya'yı yenip Hırvatistan'a yenildiler. Futbolu yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar herhalde. Şimdi Brezilya maçı var. Onu izlemeye gideceğim. Ekrandan. Stat'tan değil bu sefer. Bir günün daha sonunda yine lojmanımıza geri döndük. Katar'daki son iki gecemiz. Sonra Dubai'ye dönüyorum. Videolarımız Dubai'de devam edecek. Biliyorum maçlar biraz baymış olabilir. Bir yerden sonra hepsi aynı geliyor çünkü. Özellikle de videodan izleyince. Yarın bir maçımız var. Portekiz İsviçre maçı. Açıkçası bileti satabilirsek gitmemeyi bile düşünüyoruz. Yarınki planımız bu sefer çok kararlıyız. Bir denize gideceğiz. Belki bir safari turu vesaire de yapacağız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bu videomuz burada bitmeyecek anlaşılan. Yarınki video ile beraber son bir vlogumuz olmuş olacak Katar'da. Sonraki vloglarımızın hepsi artık Dubai'de ve kim bilir belki başka yerlerde.
Günaydınlar. Çöle geldik. Develerle dolu turistik bir çöl. Gördüğünüz gibi. Dünya Kupası etkisini burada da göstermiş. Her yer bayraklarla dolu. Dünya Kupası için gelen bütün turistler olmasa da bir kısmı en azından gelip burada çölde deveyle turlarını atıyorlar. Safari turları yapıyorlar. Yakından görelim. Bayağı büyük. Papai. Arap atlarının aksine burada küçük atlar mevcut. Hepsi bir mülayim. Niye bilmiyorum ama eziyet görüyorlar muhtemelen. Yazık tabi. Yaklaşacağım ama korkuyorum. Çok büyükler bunlar.
Katar'ın güneyinde bulunan Sea Line bölgesini ziyaret ettik. Sea Line Beach'e gittik. Orada amacım denize girmekti. Fakat deniz bugün çok da girilesi değildi. Dalgalar çok fazla yosun getirmişti. Ben de üzerimi değiştirme zahmetine girmedim doğrusunu söylemek gerekirse. Sonrasında Sea Line'ın kum tepelerinin bulunduğu bölgeye geldik. Burada insanlar develerle, jiplerle çöl safarilerine çıkıyorlar. Jiple safariye ben daha önce 2-3 defa çıktığım için tekrardan gitmedim. Çünkü biraz yorucu bir etkinlik. Ben de hastalıktan yeni toparlıyorum kendimi. Akşam da maçımız var. Biraz enerjimi toplamam lazım açıkçası. Develerle olan safariye de zaten girmem. Çünkü ben hayvanların bu konularda eziyet gördüğünü düşünüyorum ve hayvanların dahil olduğu bu tarz etkinliklere kendimce katılmıyorum. Tepki olarak mı diyelim? Kim sallar ama birazcık öyle.
Metro, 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 metro.
Which way?
Buses are ready. This way. Metro, this way. Welcome, metro.
Biletlerimizi satamadık. Maça gidiyoruz. <laughs> Kaç para verdik? How much we paid for this ticket?
1250. Don't mention.
Söylemek bile istemiyorlar.
Don't mention.
Gidelim son bir hospitality biletimizi de bir güzel ezelim. Maçımızı izleyip yarın da evimize dönelim.
What is this, man?
Ve son maçımıza gelmiş bulunmaktayız. Portekiz İsviçre arasındaki round 16 mücadelesi. Erken geldik hospitality biletimiz olduğu için. Yiyip içelim en azından biraz. Sonra da maça gireceğiz. Bir de son kez bir Ronaldo'yu izleyelim. Son Dünya Kupası neticede. Hospitality biletimizle geldik yine. <laughs> Bugünkü hediyemiz kalemler. <laughs> Çok mata. Biraz fazla fancy ama olsun. Bakalım masamıza götürüyor arkadaş bizi. Thank you. Bu kadar da olmaz dedirten cinsten. <laughs> Thank you.
Man, don't put this too.
Let's go. Şerefe arkadaşlar.
لصالح منتخب البرتغال عن طريق اللاعب رقم 3 بيبي.
Eski Beşiktaşlı yazdı golünü.
بطاقة صفراء لمنتخب سويسرا للاعب رقم 22 فابيان شار.
İki tane Türk bayrağı görüyoruz. Üçüncü de ben olsam gerek. İsviçre gruptan çıkacağına pişman oldu. Skor şu anda 5-1. 5-1. Round 16'da dile kolay. 5-1.
Substitution for Portugal, player number 11.
Bunca insan Ronaldo'nun son Dünya Kupası'ndaki son maçlarından birini görmeye geldi. Açıkçası ben de şanslı hissediyorum. Ronaldo oyuna girdikten sonra Ronaldo'dan başka hiç kimseyi izlemedim. Çünkü adam yaşayan efsane. Özel bir adam. Yani Ronaldo gerçekten çok özel bir adamdı. O yüzden çok mutluyum. Ronaldo'yu canlı son Dünya Kupası maçlarından birinde izlediğim için gerçekten çok mutluyum. Elveda World Cup.
Arjantin maçından sonra en çok eğlendiğimiz maç buydu açıkçası. Sebebi maçın 6-1 bitmiş olması, tribünlerin dop dolu olması, Ronaldo'yu son kez Dünya Kupası'nda görmüş olmamız, birçok sebeple bu maç en iyi maçlardan biriydi açıkçası. Gelirken çok tereddüt ettik ama iyi ki gelmişiz. Ronaldo, teşekkür ediyoruz canım benim. Çok güzel bir maçtı. Gol atamadın ama sonradan girdin çünkü. Ama maç 6-1 bitti. Portekiz iddialı bir şekilde devam ediyor. Bundan sonrasında da başarılar diliyorum. Umarım Portekiz finale kadar gider. Arjantin, Brezilya, Portekiz benim favori takımlarım. Umarım bunlardan birileri finalde beraber karşılıklı maç yapar ve en keyifli maçlardan biri olacağını da hiç şüphem yok açıkçası. Videomuzu burada noktalıyorum. Noktalamayabilirim. <laughs> Yarın son günümüz, yani yarın uçuşumuz var. Önemli bir şey, kayda değer bir şey olursa videoya ekleyeceğim. Eğer olmazsa da sevgiler, saygılar. Şimdiye kadar bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir Dünya Kupası oldu. Güzel bir tecrübe oldu.
YouTube Ricardashos.
Evet, ne dediyse artık. Bundan sonra Dubai'deki videolarımızla devam edeceğiz. Görüşürüz. Aslan be! <laughs> Lefter! Sarı! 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 En büyük! En büyük! Lay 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 lay. Fenerbahçe! Kırmızı!
Beyaz!
Kırmızı! Kırmızı! En büyük! En büyük!
Türkiye!
En büyük!
Türkiye!
Lay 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 lay. Fenerbahçe! Türkiye lan! Ve Katar turumuzun sonuna geldik. Havalimanındayız. Hamad International Havalimanı. Dünyanın en iyi havalimanlarından biri olduğu söyleniyor. Ben bir fark göremedim açıkçası. Bundan sonraki videolarımıza Dubai'den devam edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.